Üstün Dökmen, Kralın ayak parmağı. Bilim bize aksini ne kadar ispat etse de kralın parmağıyla çobanınki hiç eşit olur mu diyenler her zaman var. Geçen hafta ışık körlüğü kavramından söz etmiş, bu haftanın konusunun bilim ve insan onuru olacağını belirtmiştim. Konuya bir resim eleştirisiyle başlamak istiyorum. Avrupa'da Rönesans öncesi dönemde öğrencisine eleştiride bulunan bir ressam, kralın ayak parmağıyla çobanın ayak parmağını eşit çizmişsin. Olmaz, o kralın ayak parmağı demiş. Anlaşılan bu ressam, kralın ayak parmağının çobanın ayak parmağından daha haşmetli olması gerektiğini düşünmüş. Eğer kralın ayak parmağı böylesine olağanüstüyse kim bilir kendisi nasıldı? Ressamı haklı çıkarmak adına çıplak ayakla dolaşan çobanın ayaklarının kirli, kralın ayaklarının ise temiz olduğunu ileri sürebiliriz. Ancak bu açıklama yeterli olmaz. Çünkü eski çağlarda krallar hayatlarında bir defa yıkanırlardı. Peki resim öğretmenini yanıltan şey neydi? Bence öğretmen içinde yaşadığı çağda pozitif bilimler yeterince gelişmediği için ışık körlüğüne kapılmıştı. Devlet benim diyen yasama, yürütme, yargı yetkisini elinde bulunduran bir güneş kralın herkesin gözünü kamaştırması doğaldı. Tarih boyunca bütün inanç sistemleri ve felsefi öğretiler insanların onurlarının eşit olduğunu belirtmiş ancak bilimsel anlamda bir ispat mümkün olmamıştır. Pozitif bilimse insanların onurlarının niçin eşit olduğu konusunda ufuk açıcı veriler ortaya koymuş, onurların eşitliği konusunda mantıksal bir çerçeve oluşturmuş ve bu alandaki eşitliği adeta ispatlamıştır. Bilim, insan onurunun A B C'sidir, güvencesidir. Nasıl? Dünyada gözleme, deneye yani veriye dayalı bilimsel görüş geliştikçe insan onuru kavramı daha sık telaffuz edilir oldu. İnsanın dünyaya ve kendine bakış tarzı zenginleşti. Bu gelişmeye bütün bilim dallarının, özellikle biyolojinin ve astronominin katkısı olduğu görüşündeyim. Biyoloji büyük kitlelere kralın ayak parmağının çobanın ayak parmağından farklı olmadığını, iki parmakta da aynı damarların, sinirlerin bulunduğunu söyledi. Kral çobandan daha bilgili olabilirdi o kadar. Bu arada biyoloji genetik temel açısından insanlarla üst düzey memeliler arasında büyük bir fark olmadığını da gösterdi. Bir zamanlar insanlar için güneş gökteki en büyük şeydi. Yıldızlarsa minik ışıklardı. Astronomi bize güneşimizin aslında sıradan bir yıldız olduğunu, yakınında bulunduğumuz için onu gökteki en büyük şey zannettiğimizi ispatladı. Demek ki güneşi algılama şeklimiz abartılıydı. Bu durumda acaba firavunları, kralları, padişahları da abartmış mıydık?
Sonunda insanlar kralın onuruyla çobanın onurunun eşit olduğunu anladılar. Müdürün çaycıya hakaret etme hakkı yoktu. Onurları eşitti. Çünkü yalnızca statüleri farklıydı. Bir müdürün çaycıdan daha üstün bir insan olduğunu söyleyemezsiniz. Ancak bir müdürün başka bir müdürden, çaycının da başka bir çaycıdan daha becerikli olduğunu ileri sürebilirsiniz. Tüm insanların, bu arada yetişkinlerle çocukların, kadınlarla erkeklerin onurları eşittir. Sadece statüleri, işlevleri, mesleki becerileri, yetkileri farklı olabilir. Bu gerçeği tüm insanlar anladılar mı sanmıyorum. Hala zenginin, makam sahibinin, silahsız siyahinin boynuna sekiz dakika basarak öldüren beyaz polisin onuru, onların ezdikleri insanlardan daha yüksek algılanıyor toplumlarda. Sanat her zaman insanların önünde koşar. Aşağıdakiler Yukarıdakiler dizisinde soylu bir kadın işe aldığı hizmetçiye "Seni bir ay deneyeceğiz, memnun kalırsak sürekli olarak bizimle çalışacaksın" dediğinde hizmetçi "Ben de sizi deneyeceğim efendim. İş koşullarından ve bana olan tavrınızdan hoşnut kalırsam ben de sizinle çalışmaya karar vereceğim" demişti. Bu hizmetçi onurlu bir kadındı. Gandhi'nin dediği gibi onurunuzu siz vermedikçe kimse elinizden alamazdı. Irkı, cinsiyeti, yaşı, işi, inancı her ne olursa olsun tüm insanların onurlarının eşit algılandığı, onların da onurlarına sahip çıktıkları bir dünyada yaşamak dileğiyle. Üstün Dökmen.